Biliyorsun Efe kardeşim, benim şahsi YouTube kanalım var.
Evet, biliyoruz.
Ee, biliyorsun ona bir iktidar geldi. Hallettik ama yani sırf içinde Filistin başlığı geçtiği için İsrailler bize iktidar attı.
Aleyküm ala şeytan ala bismillah.
Aleykümselam Harman kardeşim, sen Çeçen misin acaba?
Aleykümselam.
Vallahi Çeçenimdir. Vallahi dağlarda savaşırım. Size selamlarımı getirmişim.
Aleykümselam, aleykümselam. Ee, orada durumlar nasıldır?
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Vallahi böyle bu Ukraynalılar vallahi ile savaşır ama bunlar vururuz Allah'ın izniyle. Ha ben Ramazan Kadirov'un ordusundan gelmişim ama.
Ee, ve aleykümselam, ve aleykümselam. Ee, Karaş hocam, Putin bizden midir?
Aleyküm selam. Aleyküm.
Caiz midir Putin?
Putin bizdendir. Putin bizim e, Çorumlu bir kar- baba e, babamızın oğludur.
Ve aleyküm.
Türktür yani Putin. Ama kendisi K G B ajanı olduğu için gizliyor kimliğini. Ama o da Türktür.
Ee, peki Harman kardeşim, hazır buraya gelmişken e, manşet verebilir miyiz Efe Ali Bey? Ukrayna Savaşı'ndan konuklarımız var diye.
Hemen veriyoruz, hemen veriyoruz.
Vallahi böyle Ukrayna'daki durumları hemen size anlatayım. Vallahi ben yarı Çeçendir, yarı Kürttür. Yarı Kürttür yani ben Orta Doğu'da da savaşmışım ha. Böyle Orta Doğu'ya savaşmışız, ondan sonra beni Çeçenistan'a vermişler ha. Ben Çeçenistan'da vallahi bin dokuz yüz doksandır. Ben Rusları vurmuşum. Ondan sonra bana demişlerdir. Sen Ramazan Kadirov'un ordusuna gideceksin. Ben de tamam dedim. Ben Ramazan Kadirov'un ordusuna savaşıyorum şimdi. Valla Ukrayna için savaşırım, Ruslara vuruyorum şimdi.
Sen zorla mı katıldın oraya?
E, Ruslar vuruyorsun.
Sen zorla mı katıldın?
Yok ya vallahi keyfime katılmışımdır ya. Demişlerdir ki yemek vereceğim, tamam demişimdir.
Ha, karın tokluğuna savaşmaya girdin.
Peki şu an Ukrayna'da durum nasıl yani?
Ne güzel, ne güzel.
Ukrayna mı önde, Rusya mı önde? Cephede durum nasıl? Kayıplar nasıl?
Evet, bize bir bilgiler, bilgi. Kim önde orada?
Vallahi şöyle diyeyim, böyle gizli bilgidir. Bakın buraya kimse söylemem, sadece size söylerim ha. Vallahi bakın şimdi şöyledir. Şimdi lafın gelişi söyleyeyim. Biz vallahi Ukrayna'yı sikiyoruz. Öyle diyeyim. Yani biz Ukrayna'yı deşiyoruz.
Ukrayna güçsüz zaten. Ukrayna güçsüz.
Ukrayna'yı deşiyoruz yani ya. Vallahi ya, ya güçsüzdür yani, böyle çocuk gibidir onlara. Vallahi çocuğu onları vuruyorsam ola çocuk gibisi. Onları vurduğumda böyle çocuk gibi vur, çocuk vurduğumu hissediyorum ama. Vallahi bak. Böyle gariptirdir böyle, onları deşip geçeriz yani. Şu anda iki güne Kiev'e geleceğiz Allah'ın izniyle.
Allah.
E, peki Ukrayna'nın
Rusya, Rusya deve ise Ukrayna piredir. Pire, pire.
Oo. Ukrayna'nın
Yani Ukrayna güçsüz bir devlet. Ne ödüğü belirsiz.
evet hocam haklısınız.
Putin gibi bir beyefendinin karşısına, bir Türk'ün karşısına çıkarılmış bir, yani kötü bir ameller için çıkarılmış.
Kukla derler.
A B D var bu işin arkasında.
Peki Harman kardeşim, e, Sana şurada bir soru yönlendirmek istiyorum.
Amerika var, İsrail var.
Ee, orada Ukrayna cephesinde cepheye e, otistik ve karıların gönderildiği söyleniyor.
Tövbe.
Özellikle otistik kardeşim.
Vay ya, ya yalandır ya, yalandır. Öyle bir şey yoktur. Kim der onu ya? Duymak isterim o. Kim der la onlar?
Ya şimdi sosyal medyada şunu diyorlar. E, Zelenski adam kalmayınca otistikleri öne sürdü diyorlar.
Ha onlar doğrudur. Onlar doğrudur. Vallahi böyle karşımda böyle adam görmüşüm bakın. Bu hikayeyi size anlatayım. Böyle şimdi keleşim vardır. Bu keleşe ben adamları vuruyorum. Böyle üç tane vururum, dört tane vuruyorum. Sonra bu karşıma bir tane adam geldi böyle. Yaşlıdır, konuşamaz, böyle bir şey der. Ulu ulu bir şey der. Vallahi anlamam. Böyle deliye benzer. Yani bu ondan sonra bunu vurduk. Ondan sonra öğrendik ki bu Zelenski şerefsizi böyle otistikleri bizim karşımıza gönderiyor. Herhalde hakaret içindir ya. Biz bunu öldürürüz, ondan sonra keseriz. Vallahi cihat için her şey yaparız Allah'ın izniyle.
Biz cihat adamıyız.
Karaş hocam peki caiz midir otistiklerin, engellerin?
Hayır tabii cihat adamıyız. Ah. Kafalarını kesecekler onların tabii. Cihat adamıyız biz. Allah'ın adamıyız.
Peki hiç kadın askerle karşılaştığınız oldu mu?
Ya bu kadın askerler gönderiyorlar. Vallahi görmüşüm, evet doğrudur. Kadın asker görmüşüm. Vallahi bunların kadın askerler kapalı değildir. Bak bu çok kötüme gelir ha. Bazen kadın askerleri görünce böyle bir, bir şeyler oluyor bana ama hemen vuruyorum ha. Böyle Allah'ın izniyle hepsinin kellesini de alıyoruz ha. Böyle kadın erkek ayrımı yoktur. Kadınları da vuruyoruz, erkekleri de vuruyoruz.
Ne güzel. Ne güzel konuşuyor. Ne güzel konuşuyor Teten kardeşim benim. Böyle işte bak bizim örnek insanla bunu, bunun gibi. Örnek insandır bu. Faziletlidir bak bu. Cihat adamıdır. Cihat. Biz Hazbullahçıyız. Biz cihat adamıyız. Allah'ın adamıyız biz.
Peki Rus ordusunda ve sizde e, bayanlar var mıdır?
Doğru söyler Karaş hocam.
Tabii kapalı olmak şartıyla.
Maşallah, maşallah.
Vay hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Elhamdülillah.
Eyüp Hocam hoş geldiniz.
Eyüp, e, Eyüp hocamız geldi. Eyüp Hoca da çok bilgili, feyizli bir hocamızdır.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş, hoş.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş.
Neyse sorumu devam ettireyim kardeşim. Yani Rusya'da ya da Çeçenler'de kapalı olmak şartıyla bayanlar var mı?
Vallahi kadınlar fazla görmemişim. Vallahi kadınlar böyle çocuklara bakar, çocukları büyütür, çocuklara yemek gönderir. Zaten bu kadınların işi bizim orduda, bizim Çeçen ordusunda bize yemek yapıp göndermektir. Bu kadınlar zaten bize yemek yapıp gönderdiğinde bizim zaten ihtiyaçlarımız karşılaşır. Zaten bu kadınlara e, muharebede ihtiyacımız yoktur. Kadınlar iyi savaşçıdır ama mutfakta iyi savaşçıdır. Muharebede iyi çatışması yoktur.
Ha şunu diyelim kardeşim bari.
Yatakta da iyi savaşçıdırlar ya. Onu atlamayalım.
Yok vallahi mutfakta iyi derlerdir ama muharebede bilemem.
Yatak muharebesinde de iyi savaşçılardır. Şahit olmuşluğum vardır elhamdülillah.
Vay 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 vay.
Maşallah, maşallah.
Maşallah Eyüp hocamız.
Maşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Maşallah. Maşallah. Ben katılıyorum hocam.
Ya zaten burada ben bir yorum yapmak istiyorum. Bir albayımızla konuşmuştum geçen. O da şu yorumu yaptı. Yani kadınların girdiği ordularda sıkıntılar oluyormuş duyduğum kadarıyla.
Bakın mesela İsrail İsrail ordusuna bakın. İsrail ordusu e, girmeye çalıştılar Ga- Gaza'ya, Gaza'ya giremediler.
Darmadağın oldu. Hamas darmadağın.
Gazze Allah tarafından korunuyor şu an. Allah koruyor.
Maşallah.
O yüzden giremiyorlar oraya.
Maşallah.
E, Harman kardeşim sen Orta Doğu'da da savaştım dedin.
Üstün, üstün.
Sen hiç Filistin'de savaştın mı?
Ya tabii Filistin namım geçer. Benim Filistin'de beş yüz tane Amerikan, elli tane İsrail, üç tane üç tane de Rus tane Raş, ola bismillah yirmi tane de İngiliz leşim vardır.
Maş, maş. Oo. Sübhanallah, maşallah.
Vay maşallah, maşallah.
Maşallah hocam. Elleriniz dert görmesin hocam. Vatan size
Elhamdülillah.
E,
minnettar.
Eyvallah, eyvallah.
şu videoyu verebilir misin Efe kardeşim?
Hemen e, videoya bakalım videoya. E, videoyu verelim.
Peki Harman Bey, Türk ordusu size bir teklif getirse, Türk ordusuna transfer olur musunuz?
Ya vallahi olurum ha. Vallahi ben zaten Türkiye'ye gelmek istiyorum ha. Vallahi Türkiye'ye gelmek istiyorum ama almıyorlar ya. Vallahi benim sakallar uzundur. O yüzden almıyorlar beni. Ben derim ki beni alın, onlar almaz. Ben isterim, onlar almaz. Ben isterim, onlar almaz. Ben isterim, onlar almaz.
E,
Ya vallahi Karaş hocam, siz bu şeyler hakkında bilirsiniz ha. Siz beni sınırdan geçirebilirsiniz mi?
Vallahi dediğim gibi sen gel bizim oraya, bizim orada siz, ben sizi ağırlarım, ailecek otururuz, konuşuruz. Oradaki sınır görevlileriyle de konuşuruz. Hayal, hayal ederiz inşallah Allah'ın izniyle. Biz seni geçiririz. Sen bizim devletimizde hayırlı bir bireysin yahu. Böyle bir cihat adamın, Orta
Maş.
Eyvallah, eyvallah.
Doğu'da savaşmış bir adamı nasıl biz dışlarız? Ben hemen telefon ediyorum şimdi. Birlikten geç, gelsinler. Sen neredesin şu an?
e,
Suriye sınırında mısın?
Vallahi şu anda Kiev'deyim, bomba sesleri gelir ama böyle yola buraya helikopter lazımdır ha. Vallahi lazımdır.
Ben sana gönderiyorum. Sana Rus jeti göndereceğim. Rus özel jeti. Ondan seni alacaklar Atatürk Havalimanı'na. Ha, bak kapalı havalimanına getirecekler gizli şekilde.
Vay.
Ben şimdi ara, arıyorum.
Vay vay vay.
Şimdi arıyorum.
Pensilvanya'yı mı arıyorsunuz hocam?
Ben çok e, değerli bir hocayı arıyorum. Amerika'da yaşıyor kendisi. Pensilvanya'da. O getirecek inşallah. Uçağı da o ayarlayacak. Allah'ın izniyle seni getireceğiz buraya.
Hocam.
Eyvallah hocam.
Karaş hocam, Karaş hocam.
Buyurun buyurun.
E, şu anda bir e, arama geldi bize. E, Çeçen gerilla Harman'ı getirmek için e, bir uçak ayarlamış. Bizzat Türk Büyükelçiliği tarafından. Onlar da bizim yanımızı izliyorlarmış. Çok sağ olsunlar. Bir tane tanıdık göndermiş. E, konumunu istiyorlar.
Ne güzel ne güzel.
Uçakta
Konum Kiev'de Kiev'deymiş.
Kiev.
Kiev'de ben konumu atıyorum. Ben sana WhatsApp üzerinden atıyorum.
Şöyle özelden atın da faşist ismi faşist Ukrayna yarı Ukraynalılar vurmasın hocamızı.
Ukraynalar tarafında telef olacağına bizim gelsin burada Suriye için çalışsın. Oradaki Suriyeli din kardeşlerimiz için cihat etsin bu adam.
Maşallah.
Peki e, Karaş hocam,
Eyvallah.
Buyurun.
e, Esad Gavat mıdır?
Esad gavattır.
Ee, hocalarım.
Esad halkını sevmez. Esad halkını öne koyar, kendini korur. Kendi ailesini korur. Gidin Esad'ın yaşadığı yere bakın. Sanki böyle uzay üssü gibi mübarek.
Böyle donatılmış, teknoloji full, sanki savaş değil.
Maşallah. Maşallah.
Amerika'da e, otel, Antalya'da otel, Kaş'ta beş yıldızlı otel gibi. Ama bir oradan bir kilometre ileri atın, her yer yok olmuş. Zombi filmlerini aratmaz bir ortam. O adam gavattır çünkü kendi halkını satar.
Sübhanallah.
Öyle cihat adamı olmaz.
Bir de hocalarım, e, b- benim bir yakın arkadaşım bir yazdığı kitap vardır. Bir reklamını yaparsak.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, kim yazmış acaba?
Tabii ki.
E, Ben size mailden attım maşallah.
Hemen hemen veriyorum manş, e, manşetten.
Ee, Yiğit Efe Öztürk, bir Kürt sevdim Erdoğdu.
Yok pardon pardon.
Hı. Yok yok yok. O değil, o değil.
O değil mi?
O değil.
Hocam bunu biraz küçültemiyoruz. Şöyle.
Küçültürsün maşallah.
Şöyle. Biraz büyük geldi.
Hı, olmadı bu, olmadı bu.
Böyle küçültüyoruz, küçültüyoruz.
Valla Karaş hocam bir helikopter gelir ama bilmiyorum ha. Vurayım mı vurmayayım mı?
Vur, vur.
Vurmayın, vurmayın.
Helikopteri kullanmadım ben sana.
Ula ula geliyor geliyor geliyor.
Vur, vur onu, vur.
Vur. Lan biz gönderdik.
Vur vur, biz, bizim değil, bizim değil, vur vur.
Ya biz
La
Bizden değil o, vur la vur, vur.
bizimkiler vur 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 vur.
la la ola la bir şey oluyor bir şey oluyor Allah.
Efendim?
Cariye mi?
E, hizmetli, hizmetli.
Yani kız ona.
Ha ha hizmet.
Kendisi okuma yazma biliyor mudur?
Kız ona.
Biliyorum, biliyorum. Kendi ellerimle öğrettim.
Neden? Ha, oku, ha, okuma yazma biliyor mu?
Tabii bir modernleşelim dedik. Ben şahsen modernleşme.
Hocam, Karaş hocam, yani kadınların okuma yazması bilmesi caiz mi hocam?
Caiz midir hocam?
Değil. Caiz değil.
Ne demek?
Kim geldi inşallah?
Allah ula.
Bunlar günah.
Ula çatışma vardır ha. Ula destek lazım destek.
Oo!
Yok.
Destek lazım.
Kardeş,
Kardeşim
Destek lazım Allah.
hocam hocam Pensilvanya'daki sat komandolarına haber verin.
La vuruyorlar. La vuruyorlar, la
Kardeşimize desteğe
hemen, hemen
vuruyorlar, la
gelsinler.
arıyorum, hemen
Alo.
Karaş
arıyorum.
vuruyorlar Allah.
hocam.
Hemen arıyorum.
Allah.
Kardeşim sakin kal.
Hocamızı arıyorum. F G
Allah.
Bir, bir, biz sana
L hocamızı arıyorum. Alo hocam.
Ula Karaş hocam.
emekli sat komandoları gönderiyoruz.
Karaş hocam verdim Allah.
Alo hocam.
Ula vuruyorlar, vuruyorlar.
Hulusi Akar'a bağlayın.
Ha. Allah.
Alo.
Kardeşim sakin kal.
Sakin kal.
Alo. Alo. Alo.
Ukrayna'ya bir tane helikopter.
Allah'ı düşün.
Fe, Fe, Fethullah hocam.
Alo, alo, alo.
Sat sat sat. Sat sat komandosu.
Alo, alo, taksi telefonu.
Ee, Gerilla Hanman Hanman e, Çeçen Çeçen.
Ezeciye Boğatenli.
Geliyorlar, geliyorlar benim için geliyorlar.
Kardeşim sakin kal, sakin kal. Biz oraya sat komandolarını gönderiyoruz.
Geliyorlar, geliyorlar, vallahi geliyorlar,
Ben oraya F G L hocamın özel
Yunanistan
korkuyorum ha.
eğitimli komandolarını yolluyorum hemen.
üzerinden desteğe geliyorlar.
Gelip alacaklar seni oradan, kurtaracaklar. F otuz beşlerle geliyorlar senin yanına. dört tane F otuz beş yolladım F G L hocamız.
F otuz beş.
Ma.
E, hocam inşallah koordinatları doğru girdiniz. Harman kardeşimizi vurmasınlar yanlışlıkla.
Girdim girdim doğru. Doğru. Bende G P S var. G P S'ten attım ben. Bak şimdi gel hele beş saniye oradalar.
Ula bu bomba gelir ama bana doğru gelir ama vallahi.
Karda, kar...
Şöyle ben arkadaşı marklayayım. Şu yanında beyaz koyduğum arkadaş. Şu arkadaş. Maalesef şehit düştü bugün. Çok önemli bir insanı kaybettik.
Allah rahmet eylesin. E, bir son dakika gelişmesi geldi.